Murat oğlum bize bir senede söz verdi evlerimizi yapacağız. Sözünde durdu. Çok memnunuz. Allah razı olsun Murat Bakanımıza da.
Deprem bölgesinde TOKİ konutlarının yapımı sürüyor. Bugün de Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı İkizce Mahallesi'ndeyiz. Burada da aileler yapımı tamamlanan yeni yaşam alanlarına kavuştu.
Toplu Konut İdaresi olarak insanlara sadece yaşayacakları bir konut değil, sosyal donatılarıyla, çocuk oyun parklarıyla, peyzaj alanlarıyla insanlara yaşam alanları üretiyoruz.
Evimiz depremde ağır hasardı, yıkıldı. Rabbim kimseye göstermesin. Devletimizin ve milletimizin sayesinde bir sene gibi kısa bir sürede geri evimize taşındık.
Ben böyle bir evimin olacağını hiç hayal etmiyordum. Hayallerimin ötesinde oldu.
Deprem korkusunu atlattık diyebilirim.
Evimizin içinde çok mutlu, güvenili hissediyoruz.